Hüseyin Usta.
Abi, biraz daha abi yaklaştırırsa ciğere yaklaştır abi.
Evet.
Ciğere yaklaştır abi. Ciğere yaklaştır abi. Kuzu ciğeri bunlar. Kuzu ciğeri. Hey maşallah. Kuzu ciğeri abi. Gördün mü abi? Kuzu kuzu bunlar. Evet. İyice pişsin kuzu işimiz. Kuzu ciğerimiz de pişsin. Ciğerimizi aldık, kuzu ciğerimizi abi. Of. Ustam yaklaştır. Ustam yaklaştır. Kimyamız. Of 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 of. Oh. Bak abi, getir abi. Abi getir. Of. Mis mis. Afiyet olsun. Evet, yanında da şalgamımız. Ayranlı şalgam. Of.